Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizinle beraber tuz ve deterjanla slime. Ben kabıma döktüm. Şöyle biraz daha dökeceğim. Döktüm. Şimdi başlayalım. Ben ilk defa yapmıyorum. Bir kez denedim. Bakıyorum oluyor mu dedim. Sizin için her zaman bir şey yapmadan önce deniyorum. Çok nadir benim denemeden yaptıklarım arkadaşlar. Bol tuz lazım ama. Çünkü olmaz yoksa. Herkes bir kaşık koyuyor ama ben bol tuz koydum ve çok güzel bir şey oldu kıvam. Bakın hemen geldi kıvamı. İlk başta böyle az az attım, az az attım. Biraz uğraştırdı beni gerçi açıkçası da söylemek gerek. Biraz daha deterjan koymak istiyorum arkadaşlar. Çünkü hoşuma gidiyor. Bol bol tuz koyalım. <laughs> Elinizi korkak alıştırmayın arkadaşlar. Bol bol koyun. Fazla olsun az olmasın. Bakın. Birazcık daha belki. Şöyle 1, 2, 3, 4 kaşık daha. Ben vallahi fazla koyunca bir şey oluyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Öyle hiç fazla koymadım. Çünkü ikinci deneyimim bu arkadaşlar benim. Şöyle. Tabi birbirine yapışmıyorlar. Ben şimdi bir kesme tahtası alıp geleyim. Bekleyin beni. Evet arkadaşlar geldim. Bunu şimdi buna boşaltacağım ve öyle bir elle oynayacağım. Deneyeceğim. Hiç yaptığımı elle oynamadım. Yani zaten az önce yaptım, hemen boşalttım bir daha size göstermek için. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir 30 aboneye ulaştım mı? Zaten dediydim size. Smoothie Challenge yapacağım. İnşallah ulaşırım. Aa, arkadaşlar muhteşem bir şey oldu bakın. Şöyle oynanıyor mu? Ya böyle elle çok yapışıyor, elle çok pisleniyor bu arada arkadaşlar. Böyle çok oynanacak bir şey değil bence. Biraz daha tuz koyayım. Acaba olur mu? Şöyle ortaya da kaçayım. Aynı hamur yaparlar ya arkadaşlar. Orta yumurta, su, tuz unun ortasına.
Hı. Eğer elinizin pislenmesini istiyorsanız elle oynayın. Kaşıkla da çok güzel oynanır. Ben şöyle size elimle göstermek için şey yaptım. Ama gerçekten çok güzel. Ya ben eldivenle de oynarız bunu. Elimize eldiven geçiririz. Çok güzel bir şey oldu bence. Arkadaşlar ben şimdi saç kremimi getireceğim. Bakalım olacak mı? Bekleyin beni. Evet arkadaşlar. Saç kremimiz. Az bir şey koyacağım. Belki onu sıkılaştırabilir arkadaşlar. Rengi değişti lan, beyaz oldu. Ya harika koktu. Olmadı arkadaşlar maalesef ki. Ama olsun. Ben bunu da şöyle kaşığa alayım. Şöyle beraber karışsınlar. Bu yeşil arkadaşlar. Şuradaki beyaz. Çok eğilmiyorum. Dökülüyor. Benim kullandığım saç kremi arkadaşlar Elsev'di. Elsev'in saç kremini kullandım. Çünkü biz Elseve kullanıyoruz. Ama katılaştı arkadaşlar. Hem de çok güzel katılaştı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunu az yaparsınız. Öyle mesela küçük çocuklar oyuncak bebekleri yemek yedir. Böyle bir şey yapsalar anca yani. Çok güzel oldu baksın. Bakın şöyle şuna. Şuna bakın arkadaşlar, mıncıklamak için tam. Bakın. Yani böyle harçlar olur ya, aynı onun gibi olur. Böyle mıncıklayası gelir insan böyle yoğurası. Aynı öyle oldu.
<laughs> Bir şey diyeceğim arkadaşlar, yapışacak mı diye. Şuradan bir tane peçete aldım. Aa, iki tane koptu yanlışlıkla. Şimdi şöyle yapıştırıcı olarak. Eskiden benim anneannemler kese kağıdı yaparlarmış. O zamanlar poşet yokmuş ve un ve suyla hamur yaparlarmış. Hani biz yaparız ya. Yaparlarmış. Gazeteden kese kağıdı yaparlarmış. Öğretti de bana. Onun da bir videosunu anneannemle size bir gün çekerim inşallah. Bir gün çekeceğiz ona nasip olursa. Şöyle yaptım. Ama yapışır bence. Bir dakika. Ve de yapıştı arkadaşlar. Şu an şöyle oldu. Yapıştırıcı olarak bildiğiniz kullanabilirsiniz. Şöyle fazlalıklar dışarıdan attı zaten. Bunları böyle aldım. Böyle kenarları yapıştırayım özellikle. Ha böyle çıkıyor zaten kenarlardan. Yapıştırınca yapıştır yapıştıran çıkıyorlar. Evet arkadaşlar, oldu. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, videolarımı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Bir de yorum yapın lütfen.